Bu asırda bizim özellikle dikkatimizden kaçan ve vakıflara havale ettiğimiz işlerden birisi. Mümin insanlara faydası olan insandır. Vakıflara bu işi havale etmek, evet, bazı hizmetler için gereklidir. Ama mümin kesinlikle hizmet etmeyi Allah için yapar. Eşine hizmet eder. Anasına babasına hizmet eder. Kaynanasına kaynatasına hizmet eder. Bunlar zaten toplumun istediği şeyler. Hiç tanımadığı bir insana da hizmet eder. Kadını da erkeği de böyledir. Bu unutuldu. Neden unutuldu? Akrabam değil. Eşimin iş arkadaşı değil eşi. Ben vakıf görevlisi değilim. Ne hizmet edeceğim ki? Bu anlayış kapitalist, muharref dine iman etmiş Hristiyan anlayışıdır. Mümin ibadet eder gibi Allah'ın kullarına yardım eder. Sadaka başka bir şey. 20 daireli bir apartmanda bir kadın rahatsız olduğu için hastaneye gidecek. 2 yaşındaki çocuğunu bırakacak bir komşu bulamıyorsa, o apartmanda İslami hayat yaşandığını kimse anlatamaz bana. İslam öyle bir din değildir. Kadın muayene olmaya gidemiyor, çünkü çocuğunu hastaneye götüremiyor, çocuğunu bırakacak kimse bulamıyor. Kendi yaşıtı da 20 tane aile var, kadın var o binada. Hayır, İslam böyle bir din değildir. O kadınların filan ibadeti yapıyor olmaları kendi çaplarında bir iş. Ama bu kapitalist mantık ümmeti Muhammed'in içine bir hastalık olarak girdi. Kapını kapatıyorsun, kimsenin derdiyle uğraşmıyorsun, kimseyle ilgilenmiyorsun. Sen o apartmanda yoksun gibi kabul ediliyor. Sen de muhtaç olduğun zaman o sana çocuğunu getiremediği için sen de ona çocuğunu götüremiyorsun bu sefer. Din böyle bir din değildir. İslam böyle bir İslam değildir.